Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün altıncı sınıfın on beşinci ünitesinin üçüncü konusundayız arkadaşlar. Yazım kurallarına devam ediyoruz. Biraz uzun ve kuralları bol olan bir ünite ama az kaldı. Kısaltmaların D, K ve M'nin yazımı ile bu videoyla devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle kısaltmaların yazımı ile başlayalım. Evet arkadaşlar, kısaltmaların yazımı ile başlayalım. Kuruluş, ülke, dergi ve yön adları hariç diğer kelime ve kelime gruplarının kısaltmasında özel ad, ünvan veya rütbe varsa büyük harfle başlanır. Cins isim ise ilk harfi küçük olur arkadaşlar. Şimdi ne demek istedim? Kuruluş, ülke, dergi ve yön adları hariç diyor. Bunların dışında kalan kelime veya kelime gruplarında bir kısaltma yapıyorsak eğer ve bu kısaltmada özel isim, ünvan veya rütbe varsa büyük harfle başla kısaltmaya diyor. Kısaltma yapmaya. Ama cins isim varsa kısaltmanın ilk harfini küçük yap diyor bana kuralım. Şimdi örneğimize bakalım. Doktor Ahmet Bey yeni geldi. Şimdi bakın doktoru açık açık yazmamış, kısaltmaya gitmiş. D R şeklinde kısaltmış. Şimdi bizim şöyle bir kuralımız vardı. Ee, ünvan, rütbe, meslek isimleri neydi? Özel isme dahildi. Özel isimden önce de sonra da kullanılan e, saygı sözcükleri de hatta nasıl yazılıyordu? Büyük harfle yazılıyordu. Dolayısıyla buradaki doktor ifadesinin kısaltılması cümlenin ortasında da olsa D R şeklinde D'si büyük yapılarak başlayacaktı arkadaşlar. Ve bu kısaltmaların sonuna yine hani kuruluş, ülke, dergi ve yön adları hariç bu kısaltmaların sonuna nokta konur arkadaşlar. Ve yine bakın işte Ahmet Bey'in saygı sözcüğü olduğu için B'sini de büyük yapmış. Burada da yine açıklama şeklinde vermişim. Ünvan, rütbe vesaire özel ada dahil sayılır. Ama diyelim ki şöyle bir kısaltma yapsaydım ben. İşte bugün konumuz sıfatlar deyip sıfatları S F şeklinde kısaltsaydım veya bugünkü dersimiz edebiyat deyip e, edebiyatı E D şeklinde kısaltsaydım. Bakın bunlar birer özel isim sayılmadığı için nasıl kısaltacaktım arkadaşlar? Cins isim olduğu için e, küçük harfle başlayarak kısalttım. Ama işte doktor veya profesör dediğimde onu da büyük olarak e, başlatacağım profesör. Çünkü bu da yine özel isme dahil sayıldığından e, büyük harfle başlıyorum kısaltmaya. Yani kuralım bana ne diyor? Kuruluş, ülke, dergi ve yön adları hariç diğer kelime ve kelime gruplarının kısaltılmasında özel ad varsa büyük harfle başla diyor. Mesela Almancayı kısaltacağım ben. Almancayı bu şekilde kısalttım. Almanca bir özel isim, dil ismi. A'yı ne yaptım? Büyük yaptım yine. Bu kuralım bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim.
Gelelim şimdi burada hariç dediği kısmı diğer maddede vereceğiz şimdi. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları. Bakın kurala dikkat edelim. Her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır ve bu kısaltmalar arasına veya sonuna da nokta konmaz arkadaşlar. Örnek, bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk Dil Kurumu, RTÜK Radyo Televizyon Üst Kurumu, T R T, T D şeklinde kısaltmalar verilmiş arkadaşlar. Bakın aralarda hiçbir şekilde nokta yok ve bakın her kelimenin ilk harfinin büyük yapılmasıyla kısaltma gerçekleştirilmiş. Dolayısıyla bakın bu şekilde yapmam benim yanlış olur. Ne yapacağız arkadaşlar? E, nokta koymadan sadece baş harflerinin büyük yapılmasıyla bir kısaltma yapacağım. Bakın e, mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi, e, Türk Dil Kurumu veya Türk Tarih Kurumu T D K şeklinde. Bunlar nasıl yazılır arkadaşlar? Baş harflerini alacağım. E, Türk Tarih Kurumu demek istemiştim. Yanlış oldu. Evet, Türk Tarih Kurumu. Bu şekilde araya nokta koymadan kısaltmaları yapacağım arkadaşlar. Ve ilk harfini alacağım ve büyük yaparak kısaltacağım bunları. Ancak bir notumuz var burada. Birkaç sözcükten oluşan kurum ve kuruluş adlarının kısaltmaları kullanılan harflere göre okunur. Kısaltmaya ek getirilirse bu ek kısaltmanın okunuşuna göre kesme işaretiyle ayrılarak yazılır. Örneklerimize bakalım şimdi. T B M M ve T D K'yi almışım. Arkadaşlar bu örneği, özellikle T D K örneğini bile bile aldım. Bu e, T T, e, Türk Tarih Kurumu'nun kısaltması T T K'de de aynı şey geçerli. E, önce şu üstteki kısmı verelim. Ben e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ifadesini kullanacağım. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kısmında ne yapacağım arkadaşlar? T B M M'yi kısaltarak yazacağım. Öyle te, e, kısaltmayı tercih ettim. T B M M şeklinde kısalttım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunma ekini ekleyeceğim. D D A'yı ekleyeceğim. Arkadaşlar ne yapmam lazım? Kısaltmanın okunuşuna göre ek getirmem lazım. Yani T B M M D. Bu şekilde kısaltmam lazım. Bakın okunuşuna göre kısaltma yaparsam hata yaparım. Okunuşuna göre yapalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bakın ne eklemek zorundayım. Bu yanlış arkadaşlar. Açılımına göre e, kısaltmalara ek getirilmez. Ne yapılır arkadaşlar? Okunuşuna göre getirilir. T, T D K arkadaşlar. Hepimiz, ben de dahil olmak üzere K ifadesini kullanıyoruz. Türkçe'de K diye bir harf yok aslında arkadaşlar. K harfi. Harfimiz K. Ama ağız alışkanlığı zamanla hani hep bu şekilde kullanılmış, böyle alışılmış. K'lere K diyoruz. Ee, Dolayısıyla bu bir yanlış ifade arkadaşlar. Ek getirirken buna çok dikkat etmemiz lazım. Okunuşuna göre ek getirdiğimiz için T, D, K'nin demek zorundayım. Bunu K değil K diye okumalıyım. Şuraya baktığımızda Türk Dil T D K şeklinde okusam T D K'nın olur. Bu yanlış olur. Şu da yanlış olur arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nun dersem bu da yanlış olur. Bu da yine okunuşuna göre yapmış olurum. Açılımına göre yapmış olurum kısaltmaya getirdiğim eki. Bu da hatalı olur arkadaşlar. Kısaltmanın okunuşuna göre yapmak zorundayım. Devam edelim arkadaşlar. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır ve bazı kısaltmalar küçük harfle yazılır ve kendinden sonra nokta konmaz. Örnek metre, litre, kilogram veya gram. Arkadaşlar bundan sonra bu şekilde noktaların konması kesinlikle yanlış. Nokta konulmaz bu kısaltmalardan sonra. Burada da önemli bir e, kuralımız var aslında. Onu da verelim size. Bu da gerçekten sorularda çok e, kullanılır arkadaşlar. Küçük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde arkadaşlar sözcüğün okunuşu esas alınır. Sözcüğün okunuşu. Büyük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Ne demek istedik? Şimdi örnek üzerinden bakalım. T H Y diye bir kısaltmamız var. Biliyorsunuz ki bu Türk Hava Yolları'nın kısaltılması arkadaşlar. Araya nokta konmamış ve her kelimenin baş harfi büyük yapılarak bir kısaltma gerçekleştirilmiş. Şimdi ben T H Y dendan ekini getireceğim. Dendan ekini getireceğim. Ancak ben bunu neye göre getireceğim? T H Y'ye göre mi getireceğim? Türk Hava Yolları'na göre mi getireceğim? Tabii ki de arkadaşlar okunuşuna göre değil, son hani açılımının okunuşuna göre değil, kısaltmanın son harfinin okunuşuna göre ek getireceğim. O da T H Y'den olacak arkadaşlar. Türk Hava Yolları'ndan dersem yanlış olur. Çünkü bakın kuralım ne diyor? Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır diyor. Şimdi gelelim küçük harfle yapılan kısaltmalara. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda ise ne yapacaktım ben? Okunuşunu esas alacaktım sözcüğün. Okunuşu ne arkadaşlar? Kilogram. Bakın kilogramdan demek zorundayım, öyle değil mi? Dolayısıyla doğru olan e, kilogramdan ifadesi arkadaşlar. Arkadaşlar kilogramdan şeklinde sözcüğün okunuşuna göre ek getirdiğimde doğru oluyor. Ama bakın K G'den dersem, yani son harfinin okunuşuna göre yaparsam, ek getirirsem bu yanlış olur arkadaşlar. Bu kural neyde geçerli? Büyük harflerin kısaltmasında geçerli. Ancak küçük harfle yapılan bu kısaltmada sözcüğün okunuşunu esas almalıyım. Kilogramdan şeklinde kısaltmalıyım. Çünkü bakın yazıldığında kilogramdan diyoruz. Bu şekilde ek getirmeliyim. K G'den dersem arkadaşlar bu benim için yanlış olur. Evet, gelelim arkadaşlar D, K ve M'nin yazımına. Ee, bu biraz Bizi zorlayabilecek bir kısım ama yine de halledebileceğimize inanıyorum. Dikkatli olursak hiç sorun yaşamayacağız bu alanda. Öncelikle D'nin yazımına başlayalım arkadaşlar. D'nin yazımı. Türkçe'de iki tane D var. Biz biliyoruz bunu arkadaşlar. Nedir bu iki tane D olan? Bir tanesi arkadaşlar bağlaç olan D, bir tanesi de bulunma hali eki olan D daha. Bundan bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, D'nin yazımına devam edelim. Türkçe'de iki tane D daha var dedik. Ee, bu D'den, D'den arkadaşlar birisi bulunma hali eki olan D da ekidir arkadaşlar. Diğeri ise bağlaç olan D da'dır şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hatta şöyle bir dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Bu belki çok da önemli değil ama bakın bir tane D da'yı yazarken kısa çizgi kullandım, bir tanesini de kullanmadım. Bu biraz sonra vereceğim kuralla ilgili arkadaşlar. Bulunma hali eki her zaman kelimeye, sözcüğe bitişik yazılır. Bağlaç olan D da ise ayrı yazılır. Dolayısıyla bir ek olduğunu belli etmek için ne yaptım? Kısa çizgi kullandım ki bunu kısa çizgiyi öğrenirken e, göreceğiz bu kuralı. Ama bağlaç olan D da ayrı yazıldığı için ve bir ek değil bir bağlaç olduğu için bakın kısa çizgileri kullanmadım. Bu bile aslında önemli bir ayrıntı olabilir dikkatinizi çekmesi açısından. Şimdi öncelikle bulunma hal eki olan D'nin yazımıyla başlayalım arkadaşlar. Bulunma hal eki olan D da bitişik yazılır arkadaşlar. Sözcüğe, kelimeye bitişik yazılır. Eğer cümleden D da'yı çıkardığımızda cümlenin anlamı bozuluyorsa bu nedir arkadaşlar? Bulunma hali ekidir. Hemen örneğimizi yapalım. Sende kalan eşyalarımı yarın alacağım. Bakın, sende kalan eşyalarımı yarın alacağım. Bu bulunma hal eki olan D da arkadaşlar. Şimdi cümleden çıkaralım. D olmadan yazalım bu cümleyi. Bakalım anlam bozuluyor mu bozulmuyor mu? Sen kalan eşyalarımı yarın alacağım. Bakın arkadaşlar, cümlenin anlamı ne oldu? Tamamen bozuldu. Demek ki bu neymiş? Bağlaç olan D da değilmiş. Bulunma hal eki olan D da imiş. Ve bu da nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Bitişik yazılıyordu. Bir örnek daha yapalım. Hava güneşli olduğunda buluşuruz. Bu da yine arkadaşlar bulunma hal eki ya da bulunma durumu eki, hali eki de diyebiliriz. Ee, D da'yı çıkaralım cümleden. Hava güneşli olduğun buluşuruz.
Bakın ne oldu arkadaşlar? Cümlede anlam diye bir şey kalmadı. Hava güneşli olduğun buluşuruz. O kadar belli ki burada bir D D'nın gerektiği bu sözcüğe çıkardığımda anlam tamamen bozuluyor. Biz e, bu anlam bozuluyorsa biz buna ne diyoruz? Bulunma hali eki diyoruz ve bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Sözlüğe, sözcüğe bitişik yazacağız. Gelelim arkadaşlar bağlaç olan D'nin yazımına. Bağlaç olan D D ise nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Ayrı yazılıyordu. Eğer cümleden D D'yi çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulmuyorsa bu neydi arkadaşlar? Bağlaç olan D D idi. Bakalım örneğimize. Ben film izlemeyi de seviyorum. Bakın buradaki bağlaç. Hem de ayrı yazılmış. Ee, ama işte nasıl ayrı yazacak, nasıl bitişik yazacak, bunu e, nasıl ayırt edeceğiz? Cümleden çıkaracağız. Anlam bozuluyorsa neydi? Ee, ek olan, bulunma durumu eki olan D D idi. Anlam bozulmuyor ise bu neydi? Bağlaç olan D D idi. Çıkaralım şimdi cümleden. Ben film izlemeyi seviyorum. Bakın hiçbir anlam bozulması söz konusu değil. Bu yüzden bakın yukarıdaki cümledeki D'ye bağlaç diyoruz. Anlam olarak şu anlamı katıyor arkadaşlar. D'yi dahi kullandığımızda ben film izlemeyi de seviyorum. Demek ki başka bir şeyler seviyormuş ki bir de film izlemeyi seviyormuş. Onun üstüne eklediğini belli ediyor D D. Ama cümleden çıkardığımızda anlam bozuluyor mu? Hayır, ben film izlemeyi seviyorum. Anlam bozulması olmuyor. Diğer örneğimize bakalım. Konuyla ilgili raporlarımı da sundum. Demek ki başka bir şeyleri sunmuş ki, çalışmasını sunmuş ki belki üstüne raporlarını da sunmuş. Çıkartalım cümleden D D'yi. Şöyle kapatalım burayı. Konuyla ilgili raporlarımı sundum. Anlam bozulması var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla bu neymiş arkadaşlar? Bağlaç olan D D'ymiş. Burada şuna dikkat edelim sadece arkadaşlar. Bağlaç olan D D cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz fakat birazcık anlam daralması görülebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Gelelim arkadaşlar ki'nin yazımına. Türkçe'de iki farklı ki vardır. Birisi arkadaşlar bağlaç olan ki'dir. Diğeri ise arkadaşlar ek olan ki'dir. Yine aynı şekilde bakın e, bağlaçın başında kısa çizgi yok ama ek olan ki'nin başında bir kısa çizgi var arkadaşlar. Şimdi ilgi eki olan ki'nin yazımına bakalım hep beraber. İlgi eki olan ki arkadaşlar bitişik yazılır. Ek olanlar her zaman bitişik yazılır çünkü. Ek olan ki'yi cümleden çıkarırsak cümlenin anlamı ne olur arkadaşlar? Bozulur. Ekleri çıkarırsak bozulur çünkü arkadaşlar. Bağ, bağlaçları çıkarırsak bozulmaz. Okuldaki eşyalarımı yarın toplayacağım. Bakın burada bir ki geçiyor. Bu ne ya arkadaşlar? Ek olan ki.
Çıkaralım cümleden, bakalım anlam bozuluyor mu, bozulmuyor mu? Okulda ka, okulda eşyalarımı yarın toplayacağım. Bakın arkadaşlar burada e, ki'yi çıkardıktan sonra ne oldu? Okulda eşyalarımı yarın toplayacağım. Bambaşka bir anlam çıktı. Ee, uzaktan bakıldığında sanki böyle bir anlam tam bozulmuyormuş gibi görünse de anlam bozuldu. Nasıl bozuldu arkadaşlar? Şu şekilde anlatayım. Okuldaki eşyalarımı toplayacağım diyor. Yani eşyaların nerede olduğunu belirtiyor. Eşyalar hangi eşyalar? Okuldaki eşyalar. Bakın burada e, eşyaların okulda kaldığını, okulda olan eşyalarını toplayacağından bahsediyor. Ama ikinci cümlede anlam şu şekilde değişti arkadaşlar ki'yi çıkardığımızda. Okulda eşyalarımı toplayacağım. Yani okul, yani yaptığım eylem buradaki bulunma haliymiş gibi gözükecek bana. Okulda eşyalarımı yarın toplayacağım. Ama hayır, bizim kastettiğimiz okuldaki eşyalarımı yarın toplayacağım anlamı. Dolayısıyla anlam arkadaşlar burada ne oldu? Ek olduğu için çıkardığımızda anlam bozuldu. Bu biraz e, zor olan bir örnekti. Anlam bozulmuyormuş gibi görünüyor çünkü ama bozuluyor arkadaşlar. Açıkladığım şekline dikkat ederseniz burada bakın e, eşyaları e, ifade eden bir sözcük, okuldaki eşyalarım. Hangi eşyalarım? Okuldaki eşyalarım. Ama altta ne oluyor? Buradaki sanki bulunma hali ekiymiş gibi oluyor. Okulda eşyalarımı yarın toplayacağım. Yani bu iki sözcük arasında bir anlam kopukluğu oluşuyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Duvardaki çatlaklar nedeniyle bina boyanmamış. Şimdi buradaki de yine ne arkadaşlar? Ek olan ki. Nasıl anlayalım bunu? Çıkaralım cümleden. Duvarda çatlaklar nedeniyle bina boyanmamış. Bakın yine aynı durum söz, söz konusu oldu. Duvardaki çatlaklar. Hangi çatlaklar? Neredeki çatlaklar? Duvardaki çatlaklar. Bakın buradaki çatlak sözcüğünü aslında ifade ediyor bu. Ki'yi çıkaralım. Duvarda çatlaklar. Şimdi duvarda çatlaklar. Bakın eksik bir ifade bozukluğu oldu. Bir duvar var. Burada bulunma hali eki duruyor bu. Bir de çatlak var ama bambaşka bir anlam çıkıyor. Dolayısıyla anlam burada da cümlenin bütününde ne oluyor arkadaşlar? Anlam bozuluyor. Gelelim bağlaç olan ki'nin yazımına arkadaşlar. Bağlaç olan ki ise ayrı yazılır. Bağlaçlar daima ayrı yazılır çünkü. Bağlaç olan ki'yi cümleden çıkarırsak cümlenin anlamı bozulmaz arkadaşlar. Ama yine e, tıpkı D bağlacında olduğu gibi ki bağlacında da birazcık anlam daralması görülebilir. Bu gayet normal arkadaşlar.
Anladım ki yardım etmek istemiyorsun. Şimdi burada bir ki var. Bu ne arkadaşlar? Bağlaç olan ki. Cümleden çıkaralım ki'yi. Anladım. Yardım etmek istemiyorsun. Şuraya bir virgül koyalım. Bakın arkadaşlar, anlam bozulması yok. Burada da anladım, yardım etmek istemiyorsun diyor. Burada da anladım, yardım etmek istemiyorsun diyor. Dolayısıyla buradaki ki bir bağlaç, çıkardığımızda cümledeki anlamda herhangi bir bozulma görülmüyor arkadaşlar. İkinci örneğe bakalım. Şöyle anlam bozulmadı diye de not edelim. Gel gör ki tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Bakın yine burada da bir bağlaç var. Cümleden çıkaralım. Gel gör. Tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Yine aynı ifade arkadaşlar. Gel gör ki tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Gel gör tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Yani buradaki bağlaç mı yoksa ek olan ki mi nasıl anlıyoruz? Cümleden çıkarak, çıkararak anlıyoruz arkadaşlar. Buradaki bağlacı çıkardığımız zaman virgül ifadesini koy, koyuyoruz. O bağlacın yerine anlam hiçbir şekilde bozulmuyor. Gördüğünüz gibi aynı anlamı taşıyor bizim için. Şöyle bir ufar, ufak uyarımız var arkadaşlar. Bağlaç olan bazı ki'ler kalıplaşmış olarak arkadaşlar bitişik yazılır. Ne yazık ki her yerde olduğu gibi burada da bir istisna çıkıyor karşımıza. Biz de işte şaşırıyoruz, bu şimdi birleşik mi yazılacak, ayrı mı yazılacak diye, öyle değil mi? Ne yapalım? Bunları bir sayalım arkadaşlar. Bunların dışında yok zaten. Halbuki, oysaki, madem ki, sanki, meğer ki arkadaşlar bunlar buradaki ki'ler aslında birer bağlaç olsa da nasıl yazılıyor arkadaşlar? Kalıplaşmış olarak bitişik yazılıyor. Hatta arkadaşlar çün Q ifadesindeki Q uyuma girmiş ama bunun orijinalinde şuradaki ki de aslında bir bağlaç. Ama nasıl yazılıyor arkadaşlar? Uyuma girerek bitişik yazılıyor. Bunu da değerlendirebiliriz aslında. Örnek yapalım. Halbuki erken gitmiştik. Meğer ki yetişememişiz. Bağlaç olmasına rağmen bitişik yazılıyor bunlar arkadaşlar. Dikkat edelim. Gelelim mi'nin yazımına. Soru edatı olan mi eki arkadaşlar ayrı yazılır. Her zaman ayrı yazılır. Cümleye pekiştirme, soru ve zaman anlamı katar arkadaşlar. Hemen bakalım. Burası Vişneli Sokak mı? Bakın bize doğrudan ne yaptı? Soru sordu. Dolayısıyla burada soru anlamı var. Kalın mı kalın bir palto giymiş. Bakın burada ne yaptı? Paltoyu e, kalın mı kalın diyerek ne yaptı? Pekiştirdi. Burada ne anlamı var? Dolayısıyla pekiştirme anlamı var. Devam edelim. Eşyalar arabaya yerleştirildi mi yola çıkarız. Ne zaman yola çıkarız? Arabalar eşyaya yerleştirildiğinde yola çıkarız. Bunu demek istiyor aslında. Ne yapacak arkadaşlar? Burada da zaman anlamı katacak cümleye. Şöyle bir uyarı yapalım. Kendinden önceki kelimeyle ayrı yazılan mi eki kendinden sonra gelen eklerle bitişik yazılır.
Bakalım hemen örneğimize. Bu metni Türkçe'ye çevirecek misiniz? Bakın çevirecek mi? Şunu farklı renk yapalım. Misiniz? Soru edatım, ekim burada arkadaşlar. Bu soru eki diyelim biz buna. Bak kendinden öncekiyle nasıl yazıldı? Ayrı yazıldı. Kendinden sonrakiyle nasıl yazıldı? Ek bunlar arkadaşlar. Bitişik yazıldı. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, gelelim bölümümüzün kafa sorusuna arkadaşlar. Bu şiirde numaralandırılmış sözcüklerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım yazım yanlışı hangisinde var? Gördüm onu dün gece hıçkırarak ağlarken, içinde gözyaşını övüten bir taş varken. Garibi bir yalanı ağlıyordu bu çocuk. Bir gülümseyiş yanıp sönen bir ampul gibi derinlikten sinsice ele veriyor kalbi. Aşk bir yalan üstüne kuruluydu, çaresiz, gene de vazgeçilmez sevgililer gibi biz sanki ateşten bir çark üstünde dönüyorduk diye şiir verilmiş arkadaşlar bize. Bakalım içinde ifadesinin altı çizilmiş. Şimdi D'yi cümleden çıkaracağız, kontrol edeceğiz. Bakalım anlam bozuluyor mu, bozulmuyor mu, ona göre karar vereceğiz. İçin gözyaşını övüten bir taş varken. Oldu mu arkadaşlar? Olmadı. İçinde gözyaşını övüten bir taş varken. Bu demek ki ne arkadaşlar? Ek. Bulunma durumu eki olan. Bağlaç değil yani. Diğer altı çizili sözcük nerede? Gene de vazgeçilmez. Burada arkadaşlar. Gene de vazgeçilmez sevgililer gibi biz. D'yi çıkaralım. Gene vazgeçilmez sevgililer gibi biz. Bakın anlamda hiçbir bozulma olmadı. Bu ise bağlaç olan D'da. Ve ayrı yazılmış. Doğru. Bu da doğru arkadaşlar. Bu da doğru. Diğerine bakalım. Sanki. Kural olarak ne demiştik arkadaşlar? Bazı bağlaçlar kalıplaşmış olarak bitişik yazılır. Sanki ifadesi de onlardan bir tanesiydi. Dolayısıyla bağlaç olabilir ama kalıplaşmış olarak bitişik yazılması lazımdı. Burada ayrı yazılmış. Bu yanlış arkadaşlar. Ateşten bir çark üstün dönüyorduk. Çıkardım, üstün dönüyorduk. Oldu mu? Olmadı. Üstünde dönüyorduk. Demek ki bunun ek olması lazım. Ama nasıl yazılmış? Ayrı yazılmış. Nasıl yazılmalıydı arkadaşlar? Bitişik yazılmalıydı. Bu ise yanlış. Hangilerinde yazım yanlışı yapılmış arkadaşlar? üçte ve dörtte yanlış yapılmış. üç ve dört hangi seçeneğimde? D seçeneğimde arkadaşlar. Böylece dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bu şiir Ahmet Muhip Dıranas'ın şiiriydi. Yanlış hatırlamıyorsam ondan almıştım. Şiir de güzeldir. Bakar okursanız sevinirim. Sizler için bir genel kültür olabilir arkadaşlar. İşlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Sorularını bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.